Müze kendi başına bir değer. Sevgili Hilmi Hocam'ın deyişiyle müze Antalya'nın mücevher kutusu. İçinde o paha biçilmez mücevherleri saklayan çok özel, çok değerli bir kutu. Ama bir özelliği daha var. O Cumhuriyet'in bir eseri. Cumhuriyet'in ilk 100 yılının eseri. O nedenle korunması gerekiyor. O değerli müzemizde <clears throat> deyim yerindeyse yıllar, yüzyıllar, bin yıllar, 10.000 yıllık eserlerin olduğu çok değerli müzemizde tarihi bu kadar geriye gitmeyen ama değeri aynı olan başka eserler de var. Onlardan bir tanesi de, bir tanesi derken eseri anlamında bir tanesi de hepinizin bildiği Antalya'nın yüz akı, Antalya'ya 30 yıl önce geldiğimde zaman tanışmaktan onur duyduğum, izin verirsen sen diye konuşup bunca hukukumuzu yaşadığım Tufan Dağıstanlı hocamız ve Leyla Dağıstanlı. Onlar bu kentin birçok yerine birçok çok değerli anıtsal eserler bırakmış Antalya'da yaşayan sanatçılarımız. Ve böyle bir sanatçı, uluslararası nitelikte bir sanatçının Antalya'nın mücevher kutusu olan müzemizdeki mücevherlerden iki tanesi, çok özel iki tane rölyefte Turan Dağıstanlı Üstad'a ait. Böyle bir eserin yaşayan sanatçısı olmanın verdiği bir onur var. İki, bu onurun taşıyıcılığı var. Üç, bu onurun sahiplenilmesi var. Haddimi aşıyorum, biliyorum Tufan Hocam. Ama bir cümleyi söylemiş olayım, izin verin. Tufan Hocam'ın çalışmasını bildiğim için öyle bir eser, oraya gidiliyor, oradaki ışığa bakılıyor, oradaki değere bakılıyor, oradaki alana bakılıyor, ona göre eser üretiliyor. Tufan Hocam'ın iki tane rölyefi bildiğiniz gibi biletli bölümü geçtikten sonra müzenin ilk girişinden
Arkanda. Arkanda duruyor. Orada, orada.
Ekranda hocam.
Ha ha, yaşasın. <laughs> Gül hocam, çok teşekkürler. Oraya girişte hocamın iki değerli eseri. Biri hemen sağ tarafınızdaki duvarda kale içidir. Diğeri de Antalya'nın, antik Antalya'nın ya da bugünkü Antalya'nın 10.000 yıllık değeri olan bir Antalya'nın Likya'sını, Pamfilya'sını ve Pisidya'sını gösterir bir büyük antik rölyeflerdir.
Bilenler bilir, rehberler oraya gelince, müzeye geldiğinde önce Tufan Üstad'ın rölyefinin önünde durur, oradan Antalya'yı anlatır, Antik Antalya'yı anlatır, kentleri anlatır, ondan sonra içeri girer ve müzeyi ona göre gösterir. Ve Antalya'nın 3 bölgesini de oradan anlatır. Kendi adıma söyleyeyim, profesyonel rehber değilim. Ama herhalde yüzlerce kez misafirlerimi, grupları profesyonel rehber gibi gezdirdim. Ama benim en çok önünde durduğum eser Tufan Üstadımın eseridir. Oradan anlatmaya başlamayı seviyordum. Hala seviyor olacağım çünkü müzemizi yıktırmayacağız. Bu mücevheri de koruyarak. Bunun bir değeri, telif hakkı var. Bunun korunması gerekiyor çünkü bu eser o binaya, o duvara yapıldı. Herhangi bir yere yapılmadı. Tufan Üstadım evdeki yaptığı bir testiyi getirip oraya koymadı. Aradaki fark önemli bir farktır. Bu müze için, bu bina için yapmıştı. Hoca olunca fazla konuşmaya başladım gene. Ben kaçırmayayım Tufan Üstadım. Siz lütfen telif haklarımızı da göz önüne alarak eserinize sahip çıktığınızı, müzemize sahip çıktığınızı bu müze çalışma grubumuz onurla izleyecek sizi. Lütfen gelir misiniz? Tufan Dağıstanlı.
Değerli basın mensupları, arkadaşlarımız, dostlarımız, hep birlikte yine bir amaç uğruna bir araya geldik. Bu çalışmanın gerçekten 1980'li yıllardan bu yana eşim Leyla Hanım'la beraber seramik panolar ve objeler ve heykellerle ilgili çalışmalar sürdürüyoruz ve onlarla birlikte yaşıyoruz. Bu yaşamın da daha uzun sürmesi dileğiyle enerji toplamaya çalışıyoruz. Antalya Müzesi 1984 yılında bir restorasyon ve dekorasyon yenilemesi geçirdi. Bu arada rahmetle anıyorum, Tülin Tolon ablamız, hocamız restorasyonunu o yapıyordu ve denildi ki bu restorasyon sırasında bu iki duvara bir çalışma yapalım diye istendi. Onun üzerine tabii biz de heyecanla, Antalya Müzesi'nde zaten dostlarımız çoktu. Onların da sundukları imkanlarla Kütüphane, müze kütüphanesinde ve diğer mekanlarda 3 ayı geçen bir çalışma üzerine kurduk. Yani böyle bir panonun sorumluluğunu almak gerçekten çok önemliydi. O panoda hiç yanlış olmaması gerekiyordu. İsimler, harfler, diğer objeler. Onun üzerine o titizlikle çalışmalarımızı yaptık ve yerine monte ettik. İşte 84 senesinden beri bir insan ömrünün yarısı kadar, belki daha da fazlası, 41 senedir o panolarımız orada ziyaretçilerine ve Antalya kültürüne hizmet vermeye devam ediyor. Burada bu panonun amacı Teke Yarımadası ve Pamfilya bölgesindeki o dönem Likya döneminde ve Pamfilya dönemindeki antik yapıların, antik yerleşimlerin her birinin orada olması gerektiğine inanarak oraya bir katalog pano, işlevsel bir pano boyutunda bir çalışma yapmış olduk. Kentler, Kaş dedik, Antifelos, onun çınarın altındaki lahitini koyduk. İşte Demre'deki Mira'da Noel Baba'yı koyduk. Aspendos'ta tiyatroyu koyduk filan derken o pano üzerinde de çok zengin bir şey oluştu. Bir çeşitleme oluştu ve belge oluştu. Dolayısıyla rehber dostlarımız, rehber arkadaşlarımız ve hocalarımız o salona girdiğinde üçlü, beşli, 15'li kaç kişi olursa olsun o panonun önünde önce bir Likya Pamfilya seyahati yaptılar. Birlikte ön tanıtmayla bir ön algı yapmış oldu ziyaretçiler de. Ondan sonra da müzenin diğer salonlarına girerek müzenin güzelliklerinden yararlanmaya devam ettiler. Onun karşı duvarındaki panoda da Antalya'yı şöyle biraz kaldırdık. Gözümüzün önüne serdik. Denizden Antalya'ya bakışta. O panoyu da özellikle Antalya'nın kale içi vurgusuyla hem Antalya'nın eserleri, işleri, mimarisi ve özellikle de kale içi evlerini vurgulamak şeklinde bir çalışma panosu yaptık. O da bir iki sene sonraki bir süreçte olmuştu. Onun üzerine de o da bugün günümüze kadar yine görsel kalitesini ve görsel özelliğini koruyarak günümüze kadar geldi.
Şimdi bundan 8-10 sene önce yine bir müzeyi yıkma şeyleri falan geçiyordu etrafta sözleri. Biz böyle şey yaptık, çok üzüldük yani panoların sökülmesi, kaldırılması, zarar vermeden yapılması çok zor bir işti. Çünkü Özel İdare'nin cephesini tanırsınız, yıkılan binanın cephesinde bizim bir Antalya Güneşi, Kültür Güneşi dediğimiz bir yuvarlak bir kurs panomuz vardı. Binanın yıkılmasına karar verildiğinde o kadar mücadele etmemize rağmen binanın kaderine terk edildi. O terk etme sırasında o panolarda binayla beraber yıkılacak anlamına geliyordu. Onun üzerine sağ olsun kulakları çınlasın Havva hocamız bir öncülük yaptı ve Akaydın hocamızı bu konuya yönlendirdi. Unutmuyorum hiç. 40 bin liralık bir bütçe ayrıldı üniversiteden. Bir pazar günü ama ondan önce de çalışmalar başladı. O devasa duvarı şeylerle gergef gibi işlediler. Büyük metal şeylerle, putrellerle, profillerle. Öne döşendi putreller, arkaya döşendi, onlar birbirine bağlandı. Adeta şeyi bir resim çerçevesi gibi askıya aldılar.